Merhaba arkadaşlar. Tense'e devam ediyoruz. Bir diğer çektiğimiz videoda ise tense'ti. O da tense'ti. Tense'in kısımlarından bahsetmiştik. Göstergelerinden, alametlerinden bahsettik. Kavramlarını söyledik. Dedik işte net zaman ve süreç zaman olarak iki kısma ayrılıyor. Göstergelerini de size söyledik. Bugün ise daha da pekişmesi için örnekler üzerinden size anlatacağız. Şimdi dedik 12 kısımdır. O tense'imiz 12 kısma ayrılıyor. Siyahla yazdıklarım, siyah başlıklarla yazdıklarım net zaman, yani simple, yeşille yazdıklarım ise perfect'tir, yani süreç zamandır. İsterseniz simple present tense'ten başlayalım. Birinci tense'imizden başlayalım. Bunu bırakarak sadece buna yönelelim. Sadece simple present tense'e yönelelim. Şimdi present tense dedik nedir? Present tense diğer derste de söyledik. Present tense, present şimdiki zaman. Tense zaman, yani simple present şimdiki zaman deniliyor. Buna geniş zaman da deniliyor. Bunun yapılışı nasıldır? Bunun yapılışı subject artı verb 1 dedik zaten verb 1 neydi? Verb 1 present'ti. Verb 2 past, verb 3 ise perfect'ti. Present bu present'tir. Verb 1 veya verb S S'li geldiğinde bu present'tir. Bunu unutmayalım. Olumlusu böyleydi. Olumsuzu nasıldır? Subject don't ya da doesn't getirirsin. Artı verb 1. Kısacası burada ne değişiyor? Sadece olumsuz ek getiriyorsun. Soru halinde ise do s''i öne getir. Zaten öyle dedik. Helping verb'leri öne getiriyor. Sonra subject, sonra verb geliyor. Do s''i öne getiriyorsun. Subject'i sona getiriyorsun. Verb 1'i de sona getiriyorsun. Bunları söylemiştik. Daha detaylı bir şekilde bunları anlatmak istemiyorum. Zamanımız kısadır. İsterseniz hemen olumlu bir cümleyle altına yazalım. Diyelim ki Emir ne yazayım? Cleans the table. Şimdi burada diyor ki Emir nedir burada? Subject'tir. Diyor ki Emir masayı temizler. Emir masayı temizler. Burada R anlamını barındırmış. Emir masayı temizler. Şimdi Emir burada subject'tir. Yani olayı yapan kişiye biz ne diyorduk? Söylemiştik. Subject diyoruz. Cleans verb'tür. Verb clean'dir. Clean temizlemedir. Temizlemedir. Bu S eki dedik ya present'e dedik subject gelecek. Subject gelmiş mi? Gelmiş. Dedik ki artı ya verb 1 ya da verb S'li. Şimdi burada clean verb'tür. S ile gelmiş. Burada temizler anlamını barındırmış. The table masayı. Yani Emir masayı temizler. Burada present olmuş. Diğer örneğe geçelim isterseniz. Düzeltelim. Bir kağıt daha da getirelim. İkinci bölümde ise simple past tense'tir. Şimdi past tense ne demektir? Past tense geçmiş zaman demektir. Şimdi dedi ki present yani şimdiki zamanda verb 1 kullanılıyordu. Past'ta ise verb 2 kullanılıyor. Yani cümle yapmak için subject artı verb 2. Olumlularda subject artı verb 2 olarak kullanılıyoruz. Olumsuz zaten olumsuz bir edat getireceksin aralarına. Soru yapmak için zaten dedik bu helping verb'ü öne getirmelisin. Sonra subject, sonra verb. Buna da bir örnek verelim. Yani simple past tense'e de örnek verelim. Dedi ki Ali yazalım. Aynı örnek üzerinden yazalım. Ya da Emir'di değil mi? Emir. Emir cleaned Cleaned the table'ydi değil mi? Evet. The table. Diyor ki Emir, buradaki Emir nedir? Subject'tir. Bu bir olumlu bir cümle. Emir subject. Çünkü bu fiili yapan kişiye biz subject diyoruz. Subject, cleaned, cleaned. Bu verb 1'dir. Bunu yani verb 2'dir. Bunu verb 1'i dedi ki cleans'tir. Verb 2'de ise cleaned oluyor. Cleaned değişti. Verb 2 oldu. Bu verb 2 olmasıyla beraber bu madi anlam yani geçmiş zaman anlamını barındırdı. Yani Emir temizledi. Neyi temizledi? Table. Bu the table de object oluyor. Yani nesne oluyor. Masayı temizledi. Şimdi buradaki past anlamını barındıran verb 2'dir. Bunu da anlaştığını zannediyorum. Hemen diğer cümleye geçelim. Hemen diğer bölüme geçelim. Şimdi bu bölüm ise simple future tense'tir. Future ne demekti? Future gelecek demekti. Gelecek anlamındaydı. Yani gelecek zaman. Gelecek zaman için ne kullanıyorduk? Will verb 1 kullanıyorduk. Örnek getirirsek olumlularda simple future tense nasıl kullanılıyor? Subject artı will artı verb 1. Yani will artı verb 1, verb 1 present'tir. Will geldiğinde ne oluyor? Future oluyor. Çünkü will gelecek zamanı kapsıyor. Bu olumsuzlarda ne oluyor? Won't oluyor. Will'in olumsuzu won't'tur. Bu da gelecek zaman için kullanılıyor. Sorularda ise zaten will'i öne getiriyorsunuz. Subject ve verb 1 olarak devam ediyor. Bu da future için değil. Örnek verelim. Bunun üzerine de örnek verelim. Dedi ki Emir will. Bak, olumlu bir cümle yapman için Emir subject will clean the table yazalım. The table.
Şimdi Emir will clean the table. Burada diyor ne? Emir masayı temizleyecek. Emir masayı temizleyecek. Emir subject'tir. Bu Emir subject'tir. Subject gelmiş. Will clean, will artı clean, will artı verb 1. Bu temizleyecek anlamındadır. Gelecek zaman için kullanılmış. Bu will ecek acak anlamını barındırıyor. The table şey masayı. Burada gelecek anlamını burada barındırmış. Şimdi buradaki will önemlidir. Buna bakmalısınız. Şimdi bunu da anlaştığınızı zannediyorum. Şimdi ise şeye geçelim. Simple present continuous'a geçelim. Hala simple'a devam ediyoruz. Şimdi simple present tense dedik ki simple'ın alametleri neydi? Aklımıza getirelim. Simple'ın yani present'ın alametleri am, is, are'dı. Am, is, are. Hani dedik I'dan sonra am, is'ten sonra he, she, it, are'dan sonra we, you, they geliyor. Bununla böyleydi. Yani present'ın alametleri yani alametleri neydi? Am, is, are'dı. Artı verb ing. Ing continuous için kullanılıyordu. Bunu da bilmeliyiz. Şimdi buna bir örnek getirelim. Emir örneği üzerinden. Şimdi dedi ki Emir is diyelim. Evet, çünkü Emir he'nin yerine geçiyor. He, she, it'ten sonra ne geliyordu? Is geliyordu. Emir o zaman is getireceğiz. Emir is clean getireceğiz. Çünkü verb clean. Burada clean oldu. Clean bak subject Emir bu present'tir. Emirdir. Şimdiki zamandadır. Clean temiz, temizler. Ing ise continuous yani devam etme anlamındadır. Ing yani devam ediyor. Emir masayı temizliyor. Yani şimdiki temizliyor, şimdi de temizliyor, hala devam ediyor. O temizlemeyi hala devam ediyor. Bu da şeydi, bu da Simple present continuous'tu. Burada yor anlamı barındırıyor. Yani Emir is cleaning, diyor ki Emir masayı temizliyor. Bura yor anlamını barındırıyor. Diğer tense'e bakalım. Şimdi dedi ki present okuduk. Present'ın continuous'unu da okuduk. Şimdi ise past'ı da okuduk. Şimdi ise past continuous'u okuyacağız. Past continuous. Şimdi past continuous dedi ki past'ın alametleri neydi? Past'ın göstergeleri neydi? Onu söyleyelim. Şimdi past'ın göstergeleri neydi? Was ve were idi. Was ile were idi. Şimdi bu continuous olduğu için buna ayrıyeten verb ile beraber bir ing getiriyoruz. Örnek verelim. Buna da bir örnek yazalım. Şimdi aynı örnek üzerinden yazalım. Emir was cleaning the table. Şimdi diyor ki Emir was the, Emir the cleaning temizliyordu the table masayı. Yani Emir masayı temizliyor idi. Şimdi buradaki temizliyor, buradaki past continuous, past dedik the manasını barındırıyor. Continuous ise yor. Yani yordu anlamını burada barındırıyor. Bu yordu anlamını burada barındırıyor. Dedi ki Emir masayı temizliyordu. Geçmiş zamanda Emir masayı temizliyordu. Şimdi ise simple future'ı okuyalım. Simple future'ı okuyalım. Future continuous. Şimdi future'ın future tense'i okuduk. Şimdi ise future continuous'u okuyalım. Simple future continuous.
Şimdi future'ın alametleri neydi? Yani göstergeleri neydi? Ona bakalım. Future'ın göstergeleri dedik ki will be. Will be'di. Şimdi dedik şeyde will, future'da will, continuous'te will be ayrıyeten ing de geliyor. Çünkü continuous olduğu için continuous ing continuous'a gerektiği için ing getiriyoruz. Örnek verelim. Buna da bir örnek verelim. Örnek Emir. Emir will be, değil mi? Will be bu future'ındı. Will be future'a özel bir edattır. Will be cleaning the table. Table. Şimdi burada diyor ki Emir masayı temizliyor olacak. Yani gelecek zamanda future will be ecek acak. Emir ecek acak clean temizleyecek. Ing temizliyor olacak. Your temizliyor. Cleaning temizliyor. Will be olacak. The table masayı. Kısacası simple'larımızı okuduk. Simple present, simple past, simple future'u okuduk. Bunların continuous'larını da okuduk. Hangi anlamlara geldiğini de söyledik. Bu dersin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.